Tekrar stüdyomuzdayız efendim. Hocam tanıtımda da izledik. Aslında yine çok önemli konuları konuşacağız. Uzman konuklarımızla birlikte ama şunu fark ediyorum ben hem konuklarımızı ağırladıkça, konuları konuştukça artık teknolojik anlamda da çok iyi noktadayız ülkemizde ve bu teknolojik cihazlar da birçok konuda doktorlarımıza da yardımcı.
Evet. Zaten benim mesleki manada en büyük gururum tıp mesleğini Türkiye'de biz Türk hekimleri çok iyi icra ediyoruz. Ancak teknolojileri de çok iyi yönetiyoruz.
Bu çok önemli.
Bundan yaklaşık 10 küsur yıl önce lazer teknolojilerini kullanmaya başladığımız zaman bir odada, kliniklerimizin bir odasında bir lazer varken gözümüz gibi onlara bakar ve onlarla ilgili neler yapılacaklarımızı sürekli düşünerek hastalarımıza hizmet sunardık.
Hı hı.
Şimdi ise o günlere bakarak hayal edemediğimiz şeyleri dahi yapabiliyoruz. Lekeleri büyük oranda ortadan kaldırıyoruz, kırışıklıkları gideriyoruz. Canı acıyarak yapılan o epilasyon yöntemlerinden artık ağrısız, sızısız, zahmetsiz bir şekilde insanları kurtarıyoruz.
Tüm bunları yapıyorsunuz hocam ama nasıl yapılıyor, nasıl uygulanıyor, kimlere yapılmalı, kimlere yapılmamalı? Uzman konuğumuzla değerlendirelim mi?
Evet, uzman konumuzu değerlendirelim, alalım.
Ne dersiniz? Davet edelim efendim. Medikal estetik hekimi Dr. Nedim Bakırcı stüdyo konuğumuz ve alkışlarla kendisini stüdyomuza alalım.
Buyurun hocam.
Hocam hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Merhabalar.
Merhaba. Şimdi biraz önce şöyle bir girizgah yaptık ama çok önemli konuları konuşacağız. Öncelikle biz size teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Bizi ağırladınız.
Ayağınızın tozuyla bize uzaklardan geldiniz.
Evet. Elimiz boş gelmedik. Tıp haftası tüm hekimler adına bizi burada konuk ettiğiniz hem de birçok konuyu gündeme getirdiğiniz ve bilgilendirdiğiniz için biz size şöyle bir tıp bayramı hediyesi verelim.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun, çok sağ olun. Çok çok teşekkür ederim Sayın Hocam. Çok teşekkür ederiz. Bir doktordan alacağım en güzel hediyelerden birini aldım hocam.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Buyurun hocam, bir şey söyleyecek.
Hocam, sizi davet etmeden az evvel kendi aramızda görüşürken bir zamanlar hayal dahi edemediğimiz şeyleri şu anda çok kolay gerçekleştirdiğimizi ve de bu gerçekleştirdiğimiz işlemler sırasında da hastalarımıza ağrı, acı, sıkıntı çok da yaşatmadan güzel bir şekilde sonuçlandırdığımızdan bahsettik. Ne diyeceksiniz bu konuda?
Evet. Tabii hekimler olarak üzerimize düşen sorunları en iyi şekilde, en sorunsuz, komplikasyonsuz bir şekilde, zahmetsiz bir biçimde halletmek.
Zahmetsiz bir biçimde.
Bunlarla ilgili evet teknolojiden de faydalanıyoruz ama özellikle kendi yeteneklerimizden faydalanıyoruz.
Biz Türk hekimleri gerçekten bu konuda fark yaratıyoruz sevgili Şahla.
İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız sizler de.
Çok teşekkür ederiz.
Hakikaten sizin simanızda tüm hekimlerimize, tüm doktorlarımıza iyi ki varsınız diyelim ve masa başına geçelim.
Buyurun hocam, sizi alalım.
Konuşmaya başlayalım. Hocam buyurun, sizi önden alalım. Çünkü şimdi birçok konuyu biz stüdyomuzda konuşuyoruz, uzman konuklarımızla değerlendiriyoruz ama her konuyu da böyle geniş geniş saatlerce konuşma şansımız ne yazık ki olmuyor. Ama uzman konuklarımız geldikçe o konuyu derinlemesine irdeliyoruz. Şimdi lazer teknolojisi Günümüzde birçok alanda kullanılıyor, öyle değil mi hocam?
Uzay Yolu dizisinden bugüne kadar lazer hayatımıza öyle girdi ki en çok da tıp alanına girdi. Endüstride de var, biliyor musunuz? Büyük büyük çelik profilleri kesen inanılmaz güçlü lazerler var. Ancak tıp alanına giren bu lazerleri siz en çok nerede kullanmaktan keyif alıyorsunuz sevgili hocam?
Evet. Öncelikle teşekkür ediyorum. Bizi burada konuk ettiniz, ağırladınız. Tabii teknolojiler konusunda tıp eğitimi esnasında biz birçok lazer teknolojisini aslında tanıyamadık. Halen de öyle. Hekimlik uygulamaların içerisinde sahada, evet, sahaya çıkınca birçok problemi gidermek için enstrümanlara ihtiyaç olduğunu fark ettik.
Sahada daha çok bunu hizmet içi eğitimlerle pekiştirdik. Evet.
Bunlarla ilgili de ister istemez yurt dışında neler yapılıyor, bunlarla ilgili araştırmalar nedir? Bu konuda da lazer teknolojilerini biz kullanır hale geldik. Hekimler olarak hem yurt dışından getirdiğimiz cihazlar ya da biraz önce bahsettiğiniz belki milli olarak üretilen cihazlarla biz bunlarda işlem yapmaya başladık.
Peki siz hangisini, hangi teknolojileri vücudumuzun neresinde kullanmaktan daha çok keyif alıyorsunuz?
Evet, ben leke konusunda özellikle
Özel çalışmalarınız var anladığım kadarıyla.
lazerler konusunda, özellikle leke konusunda ilgileniyoruz ve bununla ilgili işlemler yapıyoruz. Bununla ilgili teknolojilere sahibiz.
Lekede neler yapıyorsunuz hocam?
Evet, lekede biliyoruz ki lekeler hem yüzeyel hem de derin lekeler olsun aslında baş belası ve toplumumuzun birçok kesimini ilgilendiriyor. Hemen hemen her üç kişiden bir kişiyi ilgilendiren bir sorun.
Her üç kişiden bir kişi.
Birinde.
Biz bakıldığı zaman
Tabii tabii.
3 kişiyiz biz şu anda.
burada üç kişi.
Evet,
Üçümüzden birinde var mı?
Bende yok.
iyi.
<laughs> Sizde?
Yani ben de gizlediğim bir iki tane var. Sabahları kapatmaya çalışıyorum.
Ama biz kadınlar daha şanslıyız bu noktada.
Bu durumda ben yokum o zaman.
<laughs> Evet.
Sen zaten leke üstadı
Evet.
Ama şöyle, biz kadınlar sanırım bu konuda hem şanssızız hem de şanslıyız.
doktor arkadaşım.
Lekeler kadınlarda daha çok görülüyor diye biliyorum ama onları kapatmak konusunda biz erkeklere nazaran daha şanslıyız.
Kesinlikle.
Fondötenle hemen kapatabiliyoruz.
Evet. Lekelerin,
Erkeklerin bu fondöten algısı çok kolay değil. Evet
Değil, evet.
evet.
hocam.
Buyurun hocam.
Lekelerin, yani lekeli insanların arasında %90 aslında kadın.
Hı hı.
Yani %10 kesimde bir erkek var. Biz de ister istemez aslında kadınlara yönelik çalışmalarımız daha yoğun.
Hı hı.
Ve bunda da özellikle yüz bölgesi lekeleri çok yoğun bir şekilde karşılaşılıyor. Biliyoruz ki genelde güneş sorumlu tutuluyor lekeler konusunda. Hemen leke dendiğinde ister istemez bir suçlu ilan etmek gerekiyor. Bunu da genelde güneş olarak herkes söylüyor. Ya ben biraz farklı düşünüyorum. Aslında biz güneşe dost olmamız gerekiyor. Güneş çok ciddi bir dostumuz aslında.
Bu bizim gerçeğimiz. Avrupa'da bazı ülkelerde bir yıl boyunca açık gün sayısı, yani güneşi gördükleri gün sayısı ülkemizdeki kapalı olan, güneşsiz olan gün sayısı kadarmış neredeyse. Yani düşünebiliyor musunuz?
Tam tersi.
Biz %90 güneş görüyoruz. Bazı Avrupa ülkeleri %10 güneş görüyor. Bu kadar da netmiş. Evet hocam.
Evet. Tabii biz bu güneşi iyi kullanmamız gerekiyor.
dost olurken özellikle ultraviyole ışınlarının çok yoğun geldiği saatlerde sadece kendimizi koruyalım diyorum ben.
Nasıl koruyacağız kendimizi güneşten, cildimizi?
Diğer, yani tabii ki özellikle fiziksel korumalar yapacağız. Bunların içerisinde kıyafetlerimiz, şapkalarımız olacak ya da açık güneşten kaçınma şeklinde, yani gölge yerleri tercih şeklinde olacak. Ama bununla beraber biliyoruz ki güneşten koruyucular tabii burada çok önemli bir rol oynamaktadır.
Hı hı.
Güneşten koruyucular zaten başlı başına aslında bir program olması gereken bir konu.
Tabii, tabii belli başlı bir alımı.
Ama ben şunu söylüyorum, güneşten koruyucular mutlaka fiziksel olmalı. Yani içeriğinde fiziksel özellikler içermeli ki hem ultraviyole A hem de ultraviyole B konusunda kendimizi koruyabilelim.
Peki koruduk ama istediğimiz sonucu alamadık. Lazer kullanarak tedaviyi gidermek istedik. Nasıl, ne yapıyorsunuz?
Evet. Yüzeyel lekeler dediğimiz özellikle çil ya da etraf keskinliği belirgin olan ve koyu olan lekelerimiz var. İşte güneşten çıkmış olabilir bu ya da yaşla beraber ortaya çıkmış olabilir. Yüzeyel lekeleri aslında çabucak yok etme imkanımız var. Buradan da izleyicilerimizin de bunu duyması önemli. Çünkü biraz önce de ben konuştuğumda acaba bu elimin üzerindeki lekeler gider mi diye hastalarımız soruyor.
Evet.
Tabii ki gider. Bunlar yaşla beraber özellikle güneşin etkileriyle beraber çıkıyor ve koyu oluyor. Biz yüzeyel lekeleri seviyoruz. Çünkü onlar çok kolay hedef.
Daha kolay ortadan kaldırılabiliyor.
Kolayca ortadan kaldırma şansı var. Bunları hem lazer sistemlerini kullanarak hem de diğer işlemlerle ortadan kaldırmak daha kolay. Asıl baş belası olan melazmalar. Yani derin lekeler.
Evet.
Onlarla yoğun bir şekilde boğuşmamız gerekiyor. Bu konuda müzdarip olan çok yoğun hasta grubu var. Ve bu hastalar bize geldiklerinde genelde pes etmiş olarak geliyorlar.
O derin lekeler bir günde oluşmuyor haliyle. Bunun bir oluşum süreci var.
Kesinlikle.
Dolayısıyla burada herhalde biz hanımların dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi o lekeleri fark ettiğimiz andan itibaren uzmana başvurmamız, değil mi?
Kesinlikle ne kadar erken başvururlarsa o kadar erkenden ve çabucak yok etme şansımız olmaktadır.
Hı hı.
Ama ne kadar kaçınabilirsiniz? Mesela gebelik kaçınılmaz.
Tabii o dönemde hiçbir şey yapmayacağız.
Gebelik başlı başına. Biraz işte kendimizi orada o zaman gölgeye atarak koruyacağız. Ama genetik faktörler çok önemli.
Hı hı.
Bakın, eğer sizin ailenizde lekelenme varsa sizin de lekelenme riskiniz çok yüksek.
Hı.
Ama biz bu genetik mirası iyi yönde de kullanabiliyoruz biliyorsunuz ki.
Tabii ki.
Kötü yönde de kullanabiliyoruz. Sonuçta bizim elimizde.
Peki hocam, derinde olan ve adına melazma veya başka türlü bir lekenin giderilebilmesi için kullandığınız lazer sistemi, lazer dalga boyu nedir? Veya nasıl bir tedavidir?
Evet, yüzeyel ve derin lekeler için farklı dalga boyları kullanılmaktadır. Son dönemde biliyoruz ki çokça da reklam edilen lazer sistemleri var. Birçok dalga boyunda aslında kullanmak mümkün ama biz bunları genelde Epidermisin altına inebilen dalga boyları olarak değerlendiriyoruz. Bu da genelde 600 dolayında ve 600'ün üzerinde olan.
Şimdi biz bu tür konuları iki doktor konuşuyoruz. Şahlacığım da canı sıkılacak şekilde ya yine tıp literatürü şu anda kahvaltısını yapan sevgili izleyenlerimiz için de söylemek gerekirse dalga boyu dalga boyu dediğimiz şey cildin derinliklerine kadar inip inmemesini bizim daha evvelden test ederek, öğrenerek ortaya koyduğumuz dalga boyları.
Yok estağfurullah, can kulağıyla dinliyorum. Hı hı hı.
Yani mutfakta yemek yapıyorsunuz ya, bıçaklık setinin içerisinde küçük bıçaklar, orta bıçaklar, büyük bıçaklar, çok büyük bıçaklar, satırlar, döner bıçakları
Yapıyoruz.
Evet.
vardır ya. İşte bunlar dalga boylarıdır.
Özgür Bey çok iyi özetledi. <laughs> Yani dalga boyu ne kadar uzunsa o kadar derine inme şansımız var.
Evet, yani kocaman bir döner bıçağıyla elma kesebilir misiniz?
Kesebiliriz.
Zor olabilir. <laughs> Peki meyve bıçağıyla döner kesebilir misiniz?
<laughs> Hocam <laughs> keseriz.
Ya tabii Türk hanımları yapar. Şahlacığım zaten çok beceriklidir.
Yani şöyle kesebiliriz de doğru olmaz.
Evet, çok becerikli.
Doğru olmaz.
<laughs>
İşte şimdi bu meşhur dalga boyları da bunlar. Şimdi hocam bize leke için hangi dalga boyları olduğundan bahsedecek.
En yoğun bir şekilde melazmalar dediğimiz derin lekelerde aslında 1064 nanometrelik biz endiyak lazerleri kullanıyoruz. Bunlar, evet, endiyak dalga boyu 1064 nanometredir.
Endiyak dalga boyu lazerlerimiz, evet.
Bu dalga boylarını ben çok sık kullanmaktayım. Bunlarla ilgili de çok ciddi sonuçlar alıyoruz. Ve şöyle ki melazmaların tedavi edilemeyeceği inancını bir kere bir tarafa bırakmamız gerekir. Yani ben hastalarıma şunu söylüyorum.
Böyle bir çözüm üretme durumuna giriyoruz artık diyorsunuz.
Kesinlikle çözümü var. Tabii çözümü var. Fakat tek yapacakları şey yanlış yollara girmeyecekler ve sabırlı olacaklar.
Şimdi cilt lekelerini konuşuyoruz. Birçok ekran başındaki izleyen izleyicimiz şunu düşünebilir. Ya işte cilt lekesidir, geçer, işte tedavi olurum geçer ama bu sadece kozmetik de bir sorun değil. Aslında kişinin tüm hayatını etkileyen bir sorun.
Sosyal bir sorun tabii ki.
Yani düşünsenize yüzünüzdeki lekelerin devamlı koyulaştığını, büyüdüğünü, yayıldığını, bu ciddi anlamda biz kadınlar için çok büyük bir sorun. Peki bu lazer tedavisiyle bu cilt lekelerinden tamamen kurtulmak mümkün mü?
Tamamen kurtulmak hemen hemen mümkün. Fakat sadece lazer tedavisi dememiz doğru olmaz.
Hı hı.
Siz de bahsettiniz.
Hastanın lekenin derinliğine, genişliğine, büyüklüğüne bağlı olarak
Değişiyor.
Önce, tabii önce lekeyi incelememiz gerekiyor.
büyük oranda giderilebilmektedir.
Leke üzerinde bir kılcal damarlaşma var mıdır? Telenjektazi dediğimiz bir inflamasyona mı bağlıdır?
Evet.
Önce bunu belirlememiz gerekiyor. Çünkü bizim vücudumuzdaki her türlü inflamasyon leke yapabilir. Yani bir kadın hastalıklarıyla ilgili problem de lekeye neden olabilir.
Evet.
Bunların da araştırılması gerekiyor. O yüzden bir doktorun değerlendirerek Bunu ortadan kaldıracak sistemlere ve tedaviye karar vermesi gerek.
Peki bizim çalışmamız kadar bu alanla ilgili çalışan başka branşlar da var.
Evet.
Mühendisler var. Yani artık bizimle neredeyse önlük giyerek kliniklerimizde çalışacak kadar bizim dünyamıza girdiler.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu konuda ülkemiz ne durumda? Çünkü ben biliyorum ki sizin kullandığınız cihaz teknolojilerinde bir farklılıklarınız var diye hep işitiriz.
Evet.
Aslında bir virgül koyalım. Bir diğer değerli uzman konuğumuzu da davet edelim. Hep beraber bu konuyu konuşalım mı?
Tam da bu konuyla birlikte. Evet.
Çünkü biz programımızın açılışında da Özgür Hocam söyledik. Ülkemiz ciddi anlamda bu yönde çalışmalarıyla artık ön plana çıkmakta. Avrupa'da da artık ülkemiz hem hekimleriyle hem de ürettikleri cihazlarla da, ürettiğimiz cihazlarla da bilinmeye başladık.
Bilinmeye başladı, evet.
Bu anlamda da çok değerli uzman konuğumuz var efendim stüdyomuzda. Medikal mühendis Hasan Ercan geliyor alkışlarınızla stüdyomuza. Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Sayın Hocam. Hoş geldiniz.
Sizi şöyle hemen masa başına alalım ve sohbetimize kaldığı yerden devam edelim.
Hocamızın yanına alalım.
Virgül koymuştuk. Sizinle beraber bu konuyu toparlayalım, konuşalım istedik.
Çok seviniriz.
Şimdi
Kliniklerimizde doktorların yanında önlük giyecek kadar, yanında yer alacak kadar bir branştan bahsediyorduk.
evet,
Tam da lafın üzerine siz güzel geldiniz hocam.
Estağfurullah.
medikal mühendislik hocam benim ilk kez duyduğum bir mühendislik dalı diyelim.
Medikal mühendislik.
Evet.
Biyomedikal mühendislik biliniyor, biliyoruz.
Hı hı.
Biyomedikal mi, medikal mi?
Biyomedikal mühendislikten biraz farklı. Biyomedikal mühendislik daha çok insan üzerinde kullanılan ilaçların tasarlanması ve üretilmesi üzerineyken, medikal mühendislik insan vücudunda kullanılan cihazların tasarlanması ve üretimi üzerine.
Hmm.
Oo, çok enteresan.
Evet, ben İngiltere'de,
Bir şey daha öğrenmiş olduk sevgili izleyenler.
Aynen öyle. Ülkemizde var mı bu bölüm?
ülkemizde biyomedikal mühendisliği var.
Evet, bildiğimiz.
Medikal mühendisliğinin de açılmasının planlandığını duydum.
Bu harika bir şey.
Siz mühendislik eğitimini nereden aldınız?
İngiltere Bradford Üniversitesi'nde aldım.
Çok iyi.
Eczacılık dersleri elektronik ve mekanik mühendisliğinin birleşiminden oluşur.
O zaman şunu diyebiliyor muyuz? Medikal mühendisler bu biraz önce konuştuğumuz o işte lazer dalga boyu ile ilgili çalışan cihazların ve bunun gibi birçok cihazın üretiminde, tasarlanmasında, Ar-Ge'sinde yer alan kişiler midir?
Evet, insan üstünde kullanıldığı için onların tasarımını birebir en doğru şekilde yapacak kişilerdir.
Hı hı.
İşte benim en hoşuma giden, son yıllarda da en çok konuştuğumuz konuların başında gelen yerli ve milli algısı burada ortaya çıkıyor.
Evet.
Değerli mühendisimiz Hasan Bey, İngiltere'de eğitimini görmüş, Aslında orada belki yaşayabilecekken, Avrupa'da bu faaliyeti, mesleği icra edebilecekken tersine beyin göçü işte burada sevgili Şahla. Ülkemize geri dönmüş ve ülkemizde bu alanı geliştirerek yerli ve milli kozmetik cihazlarını tıbba kazandırmak için gayret sarf ediyor. Tebrik ederim sizi.
Teveccühünüz, çok teşekkür ederim.
Ne yapıyorsunuz peki? Bu cihazlardan ne üretiyorsunuz?
Hocam benim başlangıcım Türkiye'ye döndüğümde annemin eski bir dermatolog olmasından ve lazer epilasyon cihazlarını ilk kullananlardan olmasından ötürü yedek parçaların bile çok fahiş fiyatlara, çok yüksek bedeller ödenilerek Türkiye'ye girdiğini görerek esinlendim ve ilk olarak yedek parçalarını üretmeye başladım.
Hı hı.
Birkaç sene yedek parça ürettikten sonra gene farklı ülkelerden de aldığımız parçaları birleştirerek ilk model kendi cihazlarımızı üretmiş olduk. Tabi bahsettiğim 2005-2006 senelerindeydi.
Güzel.
Bugüne kadar da bunları geliştirdik. Şu anda çok ciddi hekim dostlarımızdan olumlu notlar aldığımız bir noktaya geldik.
Bir çalışmalar yapıyorsunuz. Peki en çok hangi teknolojilerle uğraşıyorsunuz?
Epilasyonda kullanılan genel teknolojilerin hepsiyle ilgileniyoruz. Alexandrite lazerler 755 nanometre dalga boyunda.
Yine nanometre, gördüğünüz gibi yine nanometre
Evet, gene dalga boyu.
Bıçaklar değil mi? Dalga boyu.
Diyot lazerler 810 nanometre dalga boyunda. Endiyag lazerler her ne kadar 1064 nanometrede leke tedavisi gibi başka tedaviler de yapabilse de epilasyonda da kullanılır. Bir de IPL lazerler var. Bunlar da 600 ila 1200 nanometre arasında, evet, seçilmiş dalga boylarında çalışıyor.
arasında değişen bir skalası var. Peki epilasyonla ilgili bu cihazları tasarlarken Sayın Hocamız gibi meslektaşlarımıza danışıyor musunuz? Yoksa onların ihtiyaçlarını gelip bir gün not edip bir şey geliştirmem lazım diye mi bir çalışma güdüyorsunuz?
Kesinlikle kendi başımıza değil, işin içerisindeki gerekliliği, gereksinimleri hekim dostlarımızdan, hocalarımızdan alıyoruz ve onların ihtiyaçlarını gidermek adına. Yurt dışında üretilenlerin birebir aynısı olması kesinlikle değil amacımız.
Hı hı hı.
Birebir çalıştığımız hekim dostlarımızın nasıl daha fazla faydaya sağlayabiliriz, hastalarına nasıl daha fazla fayda sağlayabiliriz hissiyatlarını biz de paylaşıyoruz.
Hı hı.
Bizim insanımız, bizim mühendislerimiz o ilgili cihazın üniversitesini okumasa bile gerçekten birazcık inançla, birazcık kabiliyetle, birazcık kendi arasında istişare etmeyle elektronik parçalar bile üretmişler. 70'li yıllarda Kıbrıs Barış Harekatı döneminde dahi bir eski asker hekim olarak bu detaylara hakimim ben.
Hı hı. Şimdi çok önemli bilgiler de aktarıyorsunuz ama şuna takıldım ben aslında, ekran başında izleyen birçok izleyicimiz de merak konusu olabilir. Şimdi bu lazerleri konuşuyoruz, işte leke tedavisi, epilasyon, işte güzelleşme ile ilgili, kırışıklık giderme ile ilgili birçok alanda kullanılıyor. Peki bir zararı yok mudur? Özellikle kadınların merak ettiği şeylerden birisi işte gebelikle ilgili ileride bir sorun yaşar mıyım gibi sorular da gelebiliyordur size.
Evet, yıllardır uygulanıyor.
Çok net bir şekilde hekimler tarafından uygulanıyor.
Hı hı.
Kesinlikle böyle bir zararı yok. Cilt dışında bir sistemik etkisi de söz konusu değil. Aslında bizim birçok işlemimiz böyle. Sadece o cildin o bölgesine uygulanan bir tedavidir. Kesinlikle bir radyasyon söz konusu değildir. Kalıcı etkileri söz konusu değildir. Hiçbir zararı yok.
Belli bir yaş aralığı var mı hocam lazer epilasyonu için?
Şöyle ki burada kıl köklerinin olgunlaşması ile ilgili bir durum söz konusu.
Hı hı.
Eğer ergenlikte oturmuş ise kıl kökleri olgunlaşmış, artık lazer yapılmaya müsaitse bu yapılabilir.
Gebelikte lazer epilasyon yapılabilir mi?
Yapmıyoruz. Aslında yapılamadığı için değil, üzerinde çalışmalar olmadığı için hiç gerek yok.
Risk almamak için anladığım kadarıyla.
Gebelikte yapmasınlar.
Peki leke tedavisini gebelikte gerçekleştirebiliyor muyuz?
Yine yapmıyoruz. Hiçbir lazer uygulamasını yapmıyoruz aslında.
Hekim hassasiyeti işte, bravo.
Kesinlikle hekim hassasiyeti. Daha çok korunmaya yönelik çalışmalar yapıyoruz. Gebelikte mutlaka çok iyi korunma gerekiyor. Hem fiziksel olsun hem de işte koruyucularla olan korumalar ön planda oluyor. Sistemik etkilerini olabilecek birçok topikal ürünler var. Bunlar piyasada çok rahatlıkla tavsiye ediliyor. Birçok işte bakın sosyal medyaya neler neler tavsiye ediyorlar. Ot, çöp, bir sürü şey.
Ona
Hı hı hı.
Kesinlikle uzak durun diyoruz.
bakacak olursak zaten hepten başımıza çok iş alırız da.
Evet, evet.
Bilgi kirliliği çok fazla.
Hekimlerin kanaati, hekimlerin kararı en doğrusudur.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi bir şey mi ekleyecektiniz hocam?
Kesinlikle. Şimdi bu mevzu içerisinde hekimlerin lekeyi takip etmesi çok önemli. Eğer lekeyi bir hekim takip etmiyorsa bunları kahve ya da çay lekesi zannediyor. Onların temizlenerek çıkabileceğini zannediyor. Buradan evet, evet, evet.
O kadar basit bir yöntemle gidilebileceği fikri oluşuyor.
Oysa kesinlikle böyle değil. Lekeleri vücudumuz oluşturuyor. Önce oluşum mekanizmalarını anlayıp oluşmasını engellememiz gerekiyor. Sonra tedavi etmemiz gerekiyor.
Peki tedavi ettiniz. Hasta geldi size, cildi leke sorunu var, cildinde leke sorunu. Belli bir sistem içerisinde, belli bir takvim içerisinde hasta geldi gitti ve tedaviye aynen uydu.
Evet.
Peki sonrasında bu lekelerin tekrar oluşma durumu söz konusu mudur?
Biz vücuda yeni bir hafıza oluşturuyoruz aslında. Vücudumuz lekelenmeye yönelik bir hafızası var. Biz eğer o hafızayı değiştirebilirsek bir daha lekelenmez.
Hı hı.
Ama bunun dediğim gibi biraz önce genetik katkı var. Eğer genetik yatkınlığı sürekli olacağı için bu lekelenme riski her zaman var. Ama kişi artık lekeden korunmayı öğreniyor.
Hı hı.
Bunu öğrendiği takdirde zaten lekelenme olmayacaktır.
Evet, evet. Bazı lekeler var ki gerçekten de insanı toplum içinde farklı bir sosyal durumlarda hissetmesini sağlıyor. Örneğin gözaltı lekeleri, göz altındaki morlukları, lekeleri. Burada ne yapıyorsunuz hocam?
Gözaltı morluklarında yine lazer tedavilerinden faydalandığımız gibi bizim oradaki o melanin salgısını azaltmamız gerekiyor. Lekelerin mekanizması içerisinde temel şey cildimize rengini veren aslında melanin miktarının yüksek olması ya da onların bir araya gelerek topluluklar oluşturması. Onlar da leke olarak bizim karşımıza çıkmaktadır. Biz oradaki bu salgıyı azaltabilirsek bunu da yapacak işte nedir? Mezoterapi mesela. Mezoterapi çok yoğun kullanıyoruz. Son dönemde de birçok ilaç ve ürünlerle oraya enjekte ettiğimiz ya da dışarıdan topikal olarak uyguladığımız ürünler oradaki melanin salgısını azaltarak bunu ortadan kaldırabilir. Ama gözaltı morlukların nedeni sadece oradaki melanin miktarının artması şeklinde değil. Oradaki dolaşım bozuklukları ve orada bulunan damarlaşmalardan da olabiliyor. Yani oradaki damar yapısının fazla olması ya da işte dediğimiz gibi dolaşım problemleri de buna neden oluyor. Biz bunu da göz önüne alarak bu tedavi yapmamız gerekiyor.
Hı hı. Şimdi biraz da Hasan Bey ile konuşmak istiyorum. Şimdi bu cihazlardan konuşmuşken bu cihazların çalışma sisteminden de bahsedelim istiyorum. Nasıl oluyordu? O cihaz geliyor, uzman doktorun uygulamasıyla o lekeleri yok ediyor.
Evet. Lazer epilasyonda da leke tedavilerinde de aslında mantık birbirine çok benzer.
Hı hı.
Az önce hocamın anlattığı gibi lekelerimizin çoğu melaninin birikmesiyle gerçekleşen, bizim gözümüze görünen şeylerdir.
Hı hı.
Ve bizim lazer atışlarımız o melanini doğrudan hedef alır. Melanini ısıtır ve ısıtarak melanini tahrip eder.
Hı hı.
Dolayısıyla ciltte tekrar bir yenilenme süreci başlar. O bölge tekrar yenilenir ve lekesiz bir doku oluşması sağlanır. Lazer epilasyonda ise kıl ve kıl kökünde, yani kılın kendinde, köküne kadar uzanan bölümünde yine melanin bulunur. Bizim yaptığımız atış, lazer atışı, o gelen ışın bu melanin tarafından emilir ve ısıya dönüşür. 65 dereceyi kıl kökü geçtiği zaman da bu klinik çalışmalarla ortaya çıkartılmıştır. 65 dereceyi geçtiğinde kıl kökü kalıcı olarak ölür.
Ama oralarda da acı başlar, ağrı başlar.
Evet.
O zaman siz bu teknolojilerde öncelikli olarak evet iyi bir teknoloji, o derecelere çıkalım, bir de ağrısız olmaya uğraşıyoruz.
Evet.
Öyle midir?
Evet hocam, sadece ağrı değil, bunun yanında cildi tehlikeye atmamak için uğraşıyoruz. 44 derecenin üzerinde de cilt yanıkları başlıyor. Dolayısıyla ne yapmak zorunda kalıyoruz? İyi denilebilecek bir lazer epilasyon cihazının kıl kökünü 65 dereceden daha yukarıya ısıtması gerektiği gibi cildi de 44 derecenin daha altında tutması gerekiyor. Mutlaka çok etkili bir soğutma sistemine sahip olması gerekiyor.
Evet sevgili Özgür,
İkisinin birleşimiyle.
Evet.
biz de tercih ederken hem cilde zarar vermeyen hem de oradaki kılların kalıcı olarak yok olmasını sağlayan sistemleri tercih ediyoruz.
Yan etkileri, riskleri vesaire bunun gibi sorun oluşturabilecek şeyler var mıdır bu tedavide?
Tabii kesinlikle. Uygun dozlarda ve uzman kişilerce yapıldığında Hemen hiçbir yan etkisi yok. Çok güvenle kullanılabilecek işlemler. Biz sadece lazer sistemleri olarak bakmıyoruz olaya. Yani öncesinde, hatta ben lazerlere başlamadan önce bir hafta ile 4 hafta arası hazırlık dönemi koyuyorum.
Ne yapıyorsunuz o hazırlık döneminde?
Önce cildi hazırlıyorum.
İlaçlarla cilt hazırlıyoruz.
Bununla ilgili evet, Özgür Hocam'ın dediği gibi ilaçlarla cildi hazırlıyorum. Çünkü yapacağımız her işleme cilt bir tepki verecektir. Zaten leke cildimizin aslında bir savunma mekanizmasıdır. Yani cildimiz bizi savunduğu için leke yapıyor. Oraya gelen ister travma olsun, işte posttravmatik inflamasyonlar biliyorsunuz leke yapıyor.
Evet.
İsterseniz ultraviyoleye bağlı ya da hormonal olsun, aslında hepsine tepki sonucu oluşan lekeler. Biz cildin ciddi tepki göstermemesi, ya ciltte dostane yapmamız gerek bu işi. Eğer biz orayı tahriş edici, tahrip edici işlemler yapar isek zaten bize daha fazla leke olarak dönüyor.
Çok güzel söylediniz hocam. Cilt dostu uygulamalar dediniz. Bizim her programımızda bir mottomuz vardır. Bu işlemleri kimler uygulayabilir, nerede uygulayabilir diye. Plastik cerrahi uzmanları, dermatoloji uzmanları ve özel yetki sertifikalandırılmış medikal estetik uygulama hekimleri tarafından muayenehaneler, poliklinikler, tıp merkezleri ve hastanelerde yapılması gerektiğini altını çizelim.
Kesinlikle.
Bize değerli katkılarınızdan ve aydınlattığınız güzel bilgilerden dolayı teşekkür ederim sizlere Sayın Hocam.
Evet efendim, medikal estetik hekimi Dr. Nedim Bakırcı ve medikal mühendis Hasan Ercan stüdyo konuğumuzdu. Son olarak bir cümleyle belki söylemek istedikleriniz vardır. Onu da alalım, sonrasında reklamlara gideceğiz.
Evet. Tabii ister leke olsun, ister lazer epilasyon konusu olsun, gerçekten uzun uzadıya konuşulması gereken işlemler. Çok da yer kaplıyor ve hastalarımızdan da çok yoğun sürekli bununla ilgili bilgilendirme istekleri geliyor.
Evet.
Bizi misafir ettiğiniz için her şeyden çok teşekkür ederiz.
Biz
Buradan
Biz teşekkür ediyoruz.
teşekkür ederiz.
ben şunu söylemek istiyorum. Leke tedavi edilebilir bir hastalıktır. Bununla ilgili eğer sabırlı olurlarsa, hekimiyle bunu takip ederlerse kesinlikle kurtulma şansları çok yüksektir. Lazer epilasyonlar konusunda da lazer epilasyonlar gerçekten etkin ve kalıcı bir kıllardan kurtulma yöntemidir. Bununla ilgili de çok güvenlidir. Kesinlikle bir güvensizlik söz konusu olmasın. Ayrıca milli ve yerli üretimlere hekimler olarak siz sürekli söylüyorsunuz, biz de buradan söylemiş olalım. Hekimler olarak destek versinler lütfen. Onları geliştirelim.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Çok çok teşekkür ediyoruz efendim.